Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a İbni Mektum radıyallahu anh bir ricada bulunuyor. İbni Mektum radıyallahu anh biliyorsunuz iki gözü görmeyen bir ama ve yaşlıymış da. Evi de Medine'nin dışında, yani o günkü şartlarda köyün dışında diyelim. Yol yok. Bazen çukur, bazen tümsek, taş. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah, bana müsaade edin, ben namazlarımı evde kılayım, olur mu? Bakın, hem yaşlıyım diyor, hem getirecek kimsem yok. Yani koluma girecek, elimden tutacak, getirecek kimsem yok. Bana da zor oluyor gelip gitmesi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona soruyor. Ezanı duyuyor musun? Evet ya Resulallah diyor. Bilal Habeşi radıyallahu anh'ın okuduğu ezanı evinden duyuyormuş. O zaman diyor geleceksin. Ezanı duyuyorsa geleceksin diyor. Onun için aziz müminler, camiye gelmek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok güçlü bir sünnetidir. Ki daha önce de söylemiştik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelir gelmez ilk önce evini değil camiyi inşa ediyor. Cami evden daha önce geliyor ki bu başka sünneti de biz biliyoruz değil mi? Medine'nin dışından ya da şehrin dışından gelen bir insanın ne yapması lazım? Önce camiye gitmesi lazım. Sünnet, bu unutulan sünnetlerden birisidir bu da. Yani biz kendi yerimizle ilgili konuşursak Ankara'nın dışına çıktık. Bir başka ile gittik ya da ilçesine gittik, Ankara'nın uzak bir ilçesine, geri döndük. Eve girmeden önce evimize en yakın cami, mahallemizdeki cami. Sünnet olan budur. Önce camiye gidilir, iki rekat tahiyyetül mescid namazı kılınır ve ondan sonra eve gidilir. Bütün camiler Kabe'nin şubesidirler. Bütün evler de caminin şubesidirler. Ve cealû buyûtekum kıble diyor Allahu Teala. Yani Musa Aleyhisselam'a ve onun zamanında yaşamış Müslümanlara Allahu Teala evlerinizi mescit edinin, kıblegah edinin diye talimat veriyor ve bu Kur'an-ı Kerim'de de olduğu için bu talimat bize de geçerlidir. Yani aziz müminler, her birimizin evi caminin bir şubesidir. Camide nasıl yaşıyorsak, <clears throat> camide günah işlemek hani akla mantığa ters gelir değil mi?
Evimizi de mescid edindiğimizde o zaman ev ne olur? Cami gibi olur. Evde kimse günah işleyemez. Ha bir insan camiye gidemediği zamanlar olur. İşte onun da mazeretleri vardır fıkıh kitaplarımızda. Hangi mazeretler olursa kişi namazını evinde kılabilir diye fıkıh kitaplarımızda yazılmış. Öyle kendi isteğimizle değil aziz müminler. Dolayısıyla namazımızı camide kılmak durumundayız. Geçen bir abimiz geldi. Beraber namazı kıldık, yatsı namazını. Yakında oturuyormuş. Beş vakit namazı kılıyormuş. İlk kez geldim camiye dedi. Ve şaşırdım. Bir daha da görmedim o abiyi. <clears throat> Biz aziz müminler bakınız, İslam'ı yaşarken ya nasıl ki namaz kılmak zorundayız? Bu niye? Dinimiz böyle istiyor bizden. Cemaate katılmak, camiye gitmek de yine bizim için bir zorunluluktur. Ki hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kimsenin beş vakit namaza geldiğini görüyorsanız onun mümin olduğuna diyor şahitlik edin. Bakınız, beş vakit namaza geliyorsa mümin olduğuna şahitlik edin. Eğer işte çok şiddetli yağmur yağıyordur, evde namaz kılınabilir. Ya da yatalak hastadır, hastaya bakıyordur, evde namaz kılabilir. Borçlu olduğu kişiden utanıyordur. Bu da geçiyor kitabımızda. Borçlu, almış birinden borcu ödeyemiyor. O adam da cemaate namaza geliyor. O da onu görünce utanıyor. Ha diyor, o da evinde kılabilir. Kördür, felçlidir, elinden ya da ayağından biri yoktur, yani sakattır, kötürümdür. Yürüyemeyecek derecede ihtiyardır. Bunlar neler aziz müminler? Bir Müslümanın cemaate, camiye gidememesi için sebeplerdir. Hani maddeleri okurken futbol maçı yok. Bizim bugünkü hani kendimizce mazeret edindiğimiz pek çok şeyi burada göremeyiz. O zaman onlar nelermiş aziz müminler? Mazeret değilmiş. İhtiyardır, kötürümdür. Yolculuğa çıkmak üzere olan kişi de diyor evinde namazını kılıp çıkabilir. Yani camiye gidecek, gelecek, yola geç kalacak. Bu da maddeler arasında aziz müminler. Şiddetli yağmur dedik, yine şiddetli rüzgar. Bir insanın evinde namaz kılabilmesi için mazerettir, geçerli mazerettir.
Tam namaza gidecek, abdesti sıkıştı. Ne yaptı? Gitti tuvalete ama cemaati kaçırdı. Bakınız, bu maddeleri saydıktan sonra kitabımızın altında düşen not şu. Bir kişi camiye gitmeyi arzu eder de bu mazeretlerden birisine takılırsa Allahü Teala ona camiye gitmiş, cemaatle namaz kılmış sevabı verir. Bakın, cemaate gitmek istiyor ama hasta gidemiyor. Ya da çok yağmur var, çok rüzgar var. İşte buradaki saydığımız mazeretlerden birisi var. Bundan dolayı gidemiyor namaza. Aslında gitmek istiyor. Allahü Teala ona diyor gitmiş gibi sevap yazar. Ki yine fıkıh kitaplarımızda biz görüyoruz ki bir insan gençken namaz kıldığında, tabi gençken güzel namaz kılarız değil mi? Ama ihtiyarladık mı bel bükülmez. Dizler bizi çekmez, oturarak kılarız. Abdestimiz tutmaz, yarı abdestli yarı abdestsiz kılarız. Şu rahmete bakın ki Allahü Teala diyor ona o ihtiyarın bütün kıldığı namazlara gençken kıldığı namazların sevabını yazdırır. Gençken kılmamışsa, yaşlılıkta başlamışsa namaza artık eline ne geçiyorsa aziz müminler. Onun için gecikmeyelim. Bakınız Ramazan bitiyor. İbadete başlamaya, namaza başlamaya niyet edelim aziz müminler. Pek çok Müslüman beş vakiti kılmıyor. Bu büyük bir hatadır. Rabbim hatalarımızdan vazgeçmeyi nasip etsin. Yüce Allah ibadetlerimizi hakkıyla yapabilmeyi nasip etsin. Günahlarımızı, kusurlarımızı da affeylesin. El Fatiha.